Bugün Toca Boca'da yeni güncelleme gelmişti. Onu yapacağız. Kıyafet tasarlamaca. O zaman başlayalım. İlk önce kıyafet üstüne ne giysem onu bilemedim. Bu güzel gibi ama yok. Ben sade severim. Kararsız kaldım. Birazcık da bakalım. Bu güzel bir sade yani. Biraz hastayım, ona göre burnum biraz yani tutuk. Ona göre biraz hem sesim kötü hem de burnumdan yani <laughs> ses geliyor, neyse. Uzun kollar sevmedim. Uzun kollarda bu güzel gibi veya bu böyle. Crop olarak da bu hayır, bu hiç değil, bu böyle. Diyeceğim. Bu çocuk gibi, ben çocuk yapamayacağım. Ben kararımı verdim, bunu giyeceğim. Bu ne olur ya, bu. Sonra üzerime böyle bir ceket mi giysem? İlk önce altımızı seçelim. Bu güzel aslında. Bu normal. Bu daha güzel, böyle uygun oluyor yani üzeriyle. Bu ne? Yok, bu kötü. Eteklerde bence bir şey almayacağım. Çünkü eteklerde hiçbir şey uymuyor. Evet, uymuyor. Etek almayacağım. Bu çok güzel. Üzerimize bir şey alalım. Yok bu ya. Bu ne, kızak gibi. Yok, bu da olmadı ya. Bu da be. <laughs> Arkadaşlar burada dedektif oluyoruz ya. Tövbe tövbe. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu yok ya, bu erkek gibi. Yok ya, ben arkadaşlar böyle şeyi sevmiyorum yani. Uy. Biraz da gezdirelim. Bu ne be? Erkek miyiz? Böyle giyiyor ya. Bu olabilir. Ama çok yok ya. Buna bayıldım. Ben bunu istedim ya. Bu ne be? Aa, pembe kızak. Çok severim. Bu ne be? Tövbe ya.
Aa, bu daha güzel arkadaşlar. Böyle evde giymek için ben zaten yapıyorum. Bu normal ya. Yani bu da olabilir, bu da olabilir. Bu yok. Bu da yok ve bu da. Ben karar verdim böyle olsun arkadaşlar. Bayağı bir güzel. Çorap giymeyeceğim ben. Ben çoraptan nefret ederim. Evde bile çorap giymiyorum ama annem zorla giydirdi şimdi. Bir gün. Giyiyorum. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da be. Bu veya bu ya. Bu olsun. Böyle uyuyor yani. Evde normalde kolye takılmaz. Ben öyle böyle bakacağım. Evet, sevmedim yok. Evde de koluma bir şey takmam tabii. Çantada hiçbir şey. İşte bu da 12. oldu kıyafet tasarlama. Çok güzel oldu. Size sıra sıra göstereceğim. Bu şimdi yaptığımız. Uy, ne oluyor? Ha. Bu benim sınıf arkadaşım, yani tarzı değişik, ona göre böyle yapmış. Benim gibi tarzı, yani kulaklık falan seven bir kız sınıf arkadaşım. Bu ben pek sevmedim bunu. En kötü okuyan sınıf arkadaşım yaptı. Beni satan arkadaşım yaptı. Bunu da yine bunu yapan... Uy, ne oluyor ya? Bunu yapan arkadaşım bunu yaptı. Bunu kim yaptı ya? Ben unuttum. Galiba benim dayım kız yapmıştı bunu. Bunu ne oluyor ya? Bunu ben yaptım tabii. Ne oluyor ya? Bunu ben yaptım. Öyle. Bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım. Böyle. Bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.